Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte yeniden Crazy Craft serisine başlıyoruz. Hmm, o seride bazı hatalar oldu.
Sen benim için bir yalan kızsın.
Onun için özür diliyorum sizden. Hemen bir başlayalım. İlk önce bir küçük, küçük ufaktan bir ev yapalım. Şöyle keselim. Hepsi yakalım. Bu modu yükledim. Başka örümcek adam modları, bir sürü mod var. elli altı tane. Hı, tamam.
Konuşacağız.
Hı.
Soruları ben soracağım Tanrı, sen cevaplayacaksın.
Ya Ali, çok özür dilerim. Tamam, ben de
Ee, tamam. Hemen şöyle bir gidelim.
Ben bunu bozmak istemedim.
Şöyle bir şunu şöyle bir koyalım. Tamam. Şimdi şunları şöyle bir etrafını şöyle bir dizelim.
Bir daha asla olmayacak. Bunu sana
Etrafını şöyle bir dizelim.
Bir şeydi öyle, maçın heyecanıyla öyle şey oldu. Yani gaza geldim, öyle şak diye öptüm ama yani o öpüşün hiçbir anlamı yok. O boştu.
Hop.
Niye bana yalan söyledin?
Ne yalanı söyledim?
Hemen şöyle dizelim.
Peki neden Aslı ha? Neden Derin'in benim çocuğumu aldırdığını söyledin?
Hı.
Ya Aslı neden söyledin?
Hoppa, tamam. Hemen şuradan da bir, iki,
Bir saniye, sen bunu nereden öğrendin?
Derin söyledi. Yüzüme yüzüme söyledi. Tam Yiğit'le beni aldattığını söyledi. Hem de gözlerini kaçırmadan söyledi. Gözümün içine baka baka söyledi.
bir, iki, bir, iki, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar küçük bir ev yapalım. Ee, sonrasında bu evi büyütürüz.
En yakın değil misin ha? Kızı sen en iyi tanımıyor musun? Yani Derin hep mi böyleydi? Yoksa ben mi bilmiyordum? Yoksa ben çok salak olduğum için mi inandım bütün bunlara?
Hayır Ali, seninle hiçbir ilgisi yok.
Hop.
Söz konusu olan Derin. Onun ne zaman ne yapacağını kestiremezsin.
Sen biliyor muydun? Yiğit'le olanları biliyor muydun?
Tamam.
Hayır, asla bilmiyordum. Yani tamam, şüphelerim vardı, hissediyordum hala kopamadıklarını ama böyle bir şey asla ben de tahmin edemezdim.
Şimdi şunu koyup tamam.
Ne yapacağım? Ne, ne yapacağım ben şimdi? Ne, ne yapacağım?
Ya nasıl benim üstesinden geleceğim, yoksa ne yapacağım anlamıyorum. Söyle. Söyle bir fikir ver, söyle.
Hmm.
Sen bunları düşünme
Şimdi üstü açık kalsın arkadaşlar.
Söz veriyorum sana.
Şimdi bir koyun bulmaya çıkalım.
Neler yaşadın ya, neler atlattın, Ben senin yanındayım. Sen şimdi yat uyu dinlen.
Diğer bölümlerde bu evi
Düşünürüz ne yapacağımızı.
Aslı evlenecekler gitti, tamam mı?
büyüteceğim. Ve daha da iyi olacak. Şimdi
Ya öyle işte.
tam bir eve dönelim. Kılıç falan bir şeyler yapalım. Geç hayatta kalmaya çalışalım.
Acıdığın için söylüyorum.
Şuradan kapı olsun.
Nedir ya?
Ya oğlum biz niye gülüp duruyoruz ya?
Tamam, kapıyı yaptık.
Ben çok
Oo, kesinlikle güzel bir şey.
Tamam. Şöyle bir tıklayalım.
Bu kız bizi ya.
Çubuk yapalım.
Yani bir şey yaşadın Oo, ne yap ne yap, ne yap inanmaz ki.
Ha, şöyle tamam tamam.
Ben aşk
Yapalım şöyle bir kılıç. Tamam, yatak için üç tane yün lazım.
Hadi hadi.
Şöyle şunu koyun. Gel buraya. Üç tane koyun. Evet, tam bu. Tam üç tane. Birisini kaçıralım.
Ben yanındayım. Ben senin yanındayım. Hepsi geçecek.
Ya.
Söz veriyorum.
Tamam, vurdum. Ki üçüncüsü nerede? Ana kaybettik galiba, tam buradaymış. Hoppa. Tamam.
Varsın. Yani iyi ki varsın sen.
Yatağımızı yaptık. Şimdi ne fırın var, çekiç var. Var düzenli. Bu ne? Oh, çok acayip siyahlar var arkadaşlar. Bu ne lan? Hmm. Yapım, yapım aşamaları kolay. Bu ne? Bunlar ne var? O, o, o nedir la? O nedir la? Tamam. Önce küçük oldu ama.
Şunu ekleyelim. Şöyle birazcık genişletelim ben. Hoppa. Tamam, şöyle bakalım.
Dur. Dur.